Ne yatarsın ey Müslüman, uyan artık bu gafletten. Sende varsa zerre iman, uyan artık bu gafletten. Dua ile gönlün bile, hiçbir kula etme hile. Ömrün geçmesin nafile, uyan artık bu gafletten. Cahil hürriyeti sevmez, esirdir haberi olmaz. Dövülür kendine gelmez, uyan artık bu gafletten. Kadın, erkek, oku öğren, kendine gel küfre diren. Cehalettir bunca çilen, uyan artık bu gafletten. Düşman yapmış bilgisayar, fezalara uydu koyar. Fikrini aleme yayar, uyan artık bu gafletten. Miskinliği yol edinme, durma çalış, asla yılma. Özrün arkasına sinme, uyan artık bu gafletten. Ey kalender demen için, gözyaşı dök için için. İslam'ın bekası için uyan artık bu gafletten.